Bu spora ben aslında kilo verme amacıyla başlamıştım. Ondan sonra bu sporu severek bu hale getirdim.
Kaç kiloydun şimdi?
90 kiloydum. Şu anda da 71 kiloda dövüşüyorum. Önceden hobi olarak yapıyordum ama şimdi tamamen ülkem adına, ülkemi gururlandırmak, İstiklal Marşımızı okutmak amacında yapıyorum. Devam ettireceğim inşallah. Ülkemi gururlandırmak için elime bir şans geldi. İstiklal Marşımı en iyi şekilde duyurmak istiyorum. Birincilikte inşallah. Türk'ün gücünü görecekler inşallah.
Umut seneler önce çok boyuna göre kilosu fazla bir çocuğumuzdu. 90 küsür kilolardan aktif sporla beraber ilerleyen yaşa rağmen 71 kiloya düştü ve bu sporda Türkiye şampiyonu olma başarısını gösterdi üst üste 2 senedir. Kendisini tebrik ediyorum, ailesini tebrik ediyorum desteklerinden dolayı. İnşallah ilerleyen dönemde, ilerleyen yıllarda abileri Sercan Koç gibi başarılı bir sporcu olacak diye umut ediyoruz.
Sol sağ. Sağ direk, dirsek, dirsek, hop, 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 sol sağ sol kroşe. Sağ, sağ, sağ direk sol kroşe. Hop, hop, hop.
Dünya şampiyonasında da bu performansını gösterip yine dünyanın en güzel marşı ve bayrağını dünyanın zirvesine dikecek diye umut ediyoruz.
Sağ, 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 hop, hop. Şimdi. Hop, bak. Şimdi bir daha. Buradan. Sol, sol.
Ve bu bağlamda daha yoğun bir idman yapmaya başladı. Daha performansa yönelik bir idman yapmaya başladı. Bunun karşılığını da son 2 senedir alıyor.
Şimdi. Hop bir daha.
O yüzden de takdire şayan diyebiliriz. İnşallah dünya şampiyonasında da madalya beklediğimiz sporcularımızdan biri.
Umut çok sessiz, sakin bir çocuk. Bu bağlamda ciddi anlamda çok da zor konuşabilen bir çocuk. Çok sakindir, durağandır ama müsabaka esnasında da tam tersi bir performans sergileyebiliyor. Daha hırslı, daha köşeyi çok iyi dinleyen, köşenin söylediğini harfiyen uygulayabilen, böyle çay içer gibi de çok rahat maç yapabilen bir sporcu portföyü olarak karşımıza çıkıyor.